Bir konuşmada demişti ki Ebu Cehil, biz hiçbir zaman Muhammed'i yalancılıkla suçlamadık. Biz hiçbir zaman Muhammed'e yalancıdır demedik. Ama onun ailesiyle benim ailem her konuda yarıştı. Atlarımız yan yana geldi. Onlar yedirdi, biz yedirdik. Onlar dağıttı, biz dağıttık. Onlar şereflilik yaptı, biz de şerefli hareketler yaptık ama şimdi onlar diyorlar ki bizden bir peygamber çıktı. Ben nereden bulayım peygamber diyor. Yani sadece aile rekabetinden dolayı kabul etmemişliği var. Yani mesela daha önce Haniflerden olan, Haniflerden olan ve tevhid inancını pek çok güzel şiiriyle anlatıp Mekkelileri uyarmaya çalışan birisi Resulullah Efendimiz'e peygamberlik verildikten sonra bu peygamberlik benim hakkımdı bu görev. Neden benden başkasına verildi diye adam inkar etti gittiydi yani. Burada da kişinin kibri, kendini beğenmişliği, ucub denilen şey, kendini beğenmişliği ortaya çıktı. Mesela yine bir bilgimizi hatırlayalım. Annemiz Safiye anlatıyordu, hatırlayacaksınız. Yahudi kabilesi Peygamber Efendimiz'e görüşmeye gelmişlerdi. Dönüşte iki reis kendi aralarında konuşurken biri diğerine diyordu ki bu o mu? Evet o diyor. Emin misin? Evet eminim. Peki ne yapacağız? İnkar edeceğiz diyor. Ömrümüzün sonuna kadar inkar edeceğiz. Niye inkar ediyorsunuz? Dedi ki şu Bizans kralları bize bir takım imkanlar verdi. Eğer biz buna iman edersek Bizans krallarının verdiği imkanları kaybederiz. İman ettiği takdirde makamını kaybetmekten korkanlar, iman ettiği takdirde itibarını kaybetmekten korkanlar, işte buna benzer sebeplerden dolayı inkar edenler hak olduğunu bildikleri, anladıkları bir şeyi inkar etmişlerdir. Mesela İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bir bölüm var biliyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam putları kırmış. Onlar da İbrahim Aleyhisselam getirmişler. Putlarının yanında yargılayacaklar. Hesaba çekiyorlar, sorguluyorlar Hazreti İbrahim'i. Sen mi kırdın bunu? Bunları ilahlarımıza sen mi yaptın? Hayır diyor, ben yapmadım. İsterseniz şu küçük tanrılara bir sorun diyor. Bak kıran ben değilim. Büyük tanrı kırmış mutlaka diyor. Onlar da sen de biliyorsun ki bunlar böyle şeyler yapamazlar deyince yazıklar olsun size diyor. Demek ki siz kendisine bile faydası ya da zararı olmayan varlıklara tanrı diye tapıyor musunuz deyince ayet-i kerimede diyor ki وَرَجَعُوا اِلَىٰ أَنْفُسِهِمْ. Kendi iç dünyalarına döndüler. Bakın çok önemli bir ipucu bizim için. Kendi iç dünyalarına döndüler ve dediler ki bu genç doğru söylüyor. Siz zalimlik yapıyorsunuz dediler. Kendilerini suçladılar. Evet dediler. Bu çocuk doğru söylüyor. Bu delikanlı doğru söylüyor. Biz yanlış yapıyoruz dediler. Sonra ve nekesu ala ruusihim, dışarı dönerken tepe taklak döndüler. İfade aynen böyle ayette ve İbrahim'i yakın, ilahlarınıza yardım edin dediler. Şimdi bu çok çarpıcı bir olay bizim için. İç dünyasında hakikati kavramış ve bir takım nefsani sebeplerden dolayı kabul etmemiş. İşte bunlar için en acı, en ağır bir azap var. Çünkü hiçbir mazeretleri, hiçbir hafifletici sebepleri olmayacaktır.
Kur'an Mektebi her perşembe saat yirmi otuzda.